Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz diyorum. Arkadaşlar bulgur pilavı yapacağım. Burada 2 su bardağına yakın bulgurum var. Bulgurları güzelce yıkadım. Tereyağı var arkadaşlar. Salça, domates, melemen, pul biber diyorum, karabiberim var. Bir tane de burada hemen göstereceğim. 1,5 et bulyonum var. Hemen soğanları bir taraftan altını yakıyorum. Şu yemeği de. Arkadaşlar mutfak ufak oldu mu böyle oradan o yana, oradan o yana ne yapacağımı böyle bazen hemen arkadaşlar kepçe düştü yere, hemen onu yıkıyorum. Kusura bakmayın. Acele ediyorum deyin. Hemen tenceremin altını açtım. Bu arada da hemen size arkadaşlar ya Hatice'nin dünyasında bulabileceğiniz ya beyin fırtınasında bulabilirsiniz. Burada patatesli bezelye, havuçlu ve kıymalı arkadaşlar bezelye yemeği yaptım. Dediğim gibi ya Hatice'nin dünyasında bulabilirsiniz ya beyin fırtınasında bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bulgur pilavını soğanlarımı şu an arkadaşlar 20 dakika kaldı eşimin gelmesine, saat 6 gibi şimdi gelir. Bulgur pilavı sıcak olmayınca olmaz diye düşündüm. Bulgur pilavı tez pişiyor arkadaşlar, hemen 2 dakikada yaparım ben onu şimdi. 5 dakika demeden pişer. Hemen biraz sıvı yağ alıyorum. Soğanlarımı soteliyorum. Hemen tereyağı alacağım. Tereyağı önceden varmış, şunu da unutmuşum. Buzlu. İnşallah kırmam camı diye düşünüyorum. Bulgur pilavı arkadaşlar güzel olur. Bulgurun içinde güzel olur. Et bulyon olmayınca da olmaz. Hemen Soğanlarımı soteliyorum. Gördüğünüz gibi bulgurumu yıkadım. Biraz da tarhananın içine atsam mı diyeyim tereyağını. Çorba pişireceğim arkadaşlar. Çorbaya buldu. Arkadaşlar böyle tereyağını alıyorum yemeklere kattım. Lezzet veriyor. Elim temiz. Diyeceğiniz elimle aldınız deyin ama değil hiç. Yani her şey elimiz. Elimi yıkıyorum bakın o arada da. Hemen kalan tereyağımı dolaba atayım. Arkadaşlar yemeğin yanına biraz cin biberi koyacağım. Aklıma gelmiş değil, unutuyorum hemen. Şunlar kendi yaptıklarım. Şu sarı duranlar kendi yaptığım. Yalan söylemeyeyim. Şunu da şeyin yanına aldıydım. Çiğ köftenin yanına. Aha eşim geldi. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ben hemen koşarak kapıyı bir açayım geleyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kusura bakmayın, kapıyı açmaya gittim hemen. Soğanlarımı böylece ben bugün sanki biraz erken geldi gibime geldi. Daha ben 20 dakika var diyordum. O erkenden geldi arkadaşlar. Böylece acı cin biberlerim de burada. Bakayım bir de burada bazen.
Ne diyorsun? Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin aşkım.
Hoş bulduk.
Ne yapayım sana, bulgur pilavı yapıyorum. Bulgur pilavı yapıyorum.
İyi, kolay gelsin.
Sağ olasın.
Böyle kendi gibisin.
Sen geç kaldın, ben erkenci değilim. Hangi saatte?
Ben bilmiyorum yok Allah. Şey ettim de neydi onun adı? Yemek yaptım yemek.
Sen tembellik etmişsin bugün.
Yok yemek vardı da yemek baksana bakmayacağım yemeğime.
Ona et katsana.
Bunun içinde et var ya, onda et olmaz, kusura bakma.
Olmaz, ona da kattım.
Hayır tereyağı hepsine katamam, kusura bakma, bu kadar da değil yani. Arkadaşlar hep et diyor gördüğünüz gibi. Halbuki bezelyenin içinde var, hiç kusura bakmasın, et met katamam. Bulyon katacağım. Gülcan uyuyor uyuyor geldi de. 5 gibi geldi o yattı uyuyor. Yatacağım dedi yattı. Hemen salçamı arkadaşlar böylece koydum. Hepsinin içine et konur mu? Bazen et yersin, bazen etsiz yersin. Her yemeğin içine kusura bakma Ali Efendi. Arkadaşlar bulguru böylece. Şimdi tuzunu ilave ediyorum. Tuzunu neden az atacağım? Çünkü et bulyon atıyorum arkadaşlar. Yarısını yemeğin, akşam yarısını yemeğin içine attıydım. Bir tane de daha ne tereyağı var, bulyon var, daha ne istiyorum? Herifciğizim. Arkadaşlar ben biliyorsunuz böyle bulyon kullanıyorum, bulyon niye kullanıyorsunuz derseniz ben her yemekleri kullanıyorum. Biraz da domates melemenimden yine koyacağım. Şunu da yeniden çorbamın içine katacağım. Çorbaya koyacağım bunu. Biraz da hemen karabiberimi koyuyorum. Böyle biraz soteleyeceğim. Arkadaşlar oradan görünmüyor, hemen yakından göstereyim böylece. Şimdi şu an suyunu ilave edeceğim. Tuzunu koydum, karabiberini koydum. Bulyon, et bulyonunu 1,5 arttım. Domates melemenimden koydum. Şimdi kaynar suyu arkadaşlar böyle tepesine Koyacağım. Fazla da koymayacağım. Hemen göstereceğim. Karabiber var, hemen pısırtacak sanki, hemen yakından göstermek istiyorum arkadaşlar. Böylece bulgurum et bulyonları erisin, domates, biber salçamı da koydum. Şimdi şu an bulgur pilavım pişsin arkadaşlar. Ağzını kapatıp arka tarafa alıyorum. Hemen de çok az bir tarhana çorbası pişireceğim. Hoşça kalın. Bilmiyorum kanalıma abone olun diyorum mu demiyorum mu arkadaşlar. Kanalıma da bu arada
Hatice, Hatice.
Hatice'nin şaka dünyasına abone olursanız beni çok çok memnun edersiniz arkadaşlar diyorum. Ben unutuyorum herif.